Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayız.
Money'i seç. Money, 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 money.
Mani nerede?
A, bu ne oğlum?
Hayır. Volcano Eruption.
Volkan. Oğlum ekrana sığmadı benim.
Kanka <laughs> ekranımız.
A, oğlum.
Şimdi arkadaşlar öncelikle bir like atın.
<chuckles>
Yanında da at kafası var zaten. Bir altı bin yedi bin like atın.
<chuckles>
Hatta on bin like atın. Çünkü neden? Bugün Türk bayrağı yapayım.
Evet.
Yaşasın ırkımız. <laughs>
Irkımız çile bedel ırkımız.
O yüzden
Gençler şimdi olay ne biliyor musunuz? Olay bu Build Battle'da biliyorsunuz hep troller kazanıyor. Biz de dedik ki troll değil ama hem rakipleri çıldırtacağız birazcık.
evet.
Hem de <chuckles> ne bileyim bizim istediğimiz bir şey olsun. Hani konuyla alakasız yani zaten anlamışsınızdır artık.
Evet.
E, çünkü konuyu ne kadar yaparsak da birinci olamıyoruz, şey yapamıyoruz. Biz de dedik Türk bayrağı yapalım madem. Madem Türksün göster ürksün hadi bakayım.
<laughs> Ne oluyor lan, bir dakika dur.
<laughs>
Tamam şimdi bekle bekle dur. Pozol kanka, pozolu koydum. Şimdi kanka bak, volkan yap.
Pozol ne oğlum?
Volkano değil ya. Volkanı yap, yanına dik onu.
Ha?
Anladın mı? Ha öyle yap. Hani şey report yemeyek bir de ayaküstü.
Yo. Yo.
Hayır oğlum, ayaküstü report. Tamam oğlum sen bilirsin.
Ha, bana, bana ne?
<laughs>
<chuckles> En kötü ban yerim yani Allah Allah.
Tamam dur dur o zaman dur, gaza geldim şimdi. Dur şöyle bir devam edelim. Kanka benimki tamam, çok fena başladık. Evet arkadaşlar şimdi şöyle at kafası.
Ne?
Senden çok fena bir şey bekleyeyim bak, şimdiden söyleyeyim. Sonra bana gel hep yok ben yapamadım ben edemedim deme bana, haberin olsun, şimdiden belirteyim.
Yok yok.
Yapacaksın zaten, ne yok.
Öyle, öyle bir şey, öyle böyle bir şey yok.
<laughs>
Ama dalgalı yapamıyorum. Ha, burası kala, şey kapalı ya. Rüzgar yemiyor.
Kanka evet ben de dalgalı yapamayayım o kadar da.
<chuckles>
Olsun, olduğu kadar bir at kafası. Bak şimdi şöyle.
Olduğu kadar olmadığı kadar.
Aynen öyle. Şimdi şöyle. Ben arkadaşlar şöyle bir biraz düz gideceğim. Şöyle biraz abartacağım yani şuraları. Böyle bunların dışında da böyle yamuklu yumuklu bir şeyler koyacağım ki volkana benzesin. Hani böyle çok dümdüz olmasın. Ay çok güzel bir şey yapacağım.
Ne volkanı ya?
Bekle şimdi, bekle oğlum. Ben volkan da yapayım, bekle. Bekle şimdi. Bekle, çıldıracaksın ama. Bak harbi diyeyim sana.
<chuckles> Harbi mi?
Bekle. <laughs> Çok inanılmaz komik bir şey yapmaya çalışıyorum şu an.
Tamam, tamam, bekleyeyim.
Bekle. Arkadaşlar bu arada bu videoda herhangi bir milli değere vesaire böyle e, dalga geçme amacı yapılmıyor.
Oğlum Türk bayrağı yapıyoruz lan yabancı serverda.
Heh, yani haberiniz olsun.
Yani. <chuckles>
Oy. Kanka aynen. Buralar okey. Şimdi dur. Şuraya da koyalım. Sonra şuraya da koyalım. Bu arada şurası kötü oldu sanki. Evet şurayı iptal edelim. Tamam. Oğlum ne, bir dakika bir dakika. Neyle yapsam diye düşüneyim şu an. Demirle mi yapsak? Demirle yapalım ya.
Demirle mi yapayım volkanı?
Hayır. Bak şimdi. Volkanı değil. <laughs> Bekle.
Hayda.
Ya demir oğlum bak şimdi sen. İşi bilmeyin. Şimdi şuraya şöyle yapalım. Abi dur. üç blok yapacağım. O yüzden şuraları şöyle yapacağım. Aynen öyle. Şöyle üç, dört, beş yapacağım. Kanka tamam benimki An itibariyle bitecek. Bitecek. Az kaldı. Benim ay yıldız kaldı at kafası.
Hadi bakalım. Oo, benim o bitti bile çok.
Hadi canım.
Evet evet. <chuckles>
Sen kanka ne yapmışsın lan? Çok hızlı başlamış.
Kanka ben bayağı antrenmanlıyım.
<laughs> Bir dakika dur dur.
<laughs> Ya <unintelligible> yapayım, burada yapayım. Her yerde Türk bayrağı yapayım biz gençler.
Evet evet. Ben dalgalandırmayı unuttum ya. Bir dakika, dalgalandırabilir miyim?
Ama bu kapalı yer ya, ben hiç yapmadım o yüzden.
Vallahi o zaman dalgalandırmayayım ben de ya. Çünkü çok zor oluyor arkadaşlar.
Hani biraz mantıklı olsun dedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. bir, iki, üç, dört. Ama oğlum kötü mü durdu ya? Bir dakika dur. Biraz daha abanacağım arkadaşlar. Hop şöyle. Bir dakika böyle değil. Oğlum bir dakika şöyle. Şöyle mi olacak? Şöyle. Oo tamam tamam tamam. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bunun devamını da getireceğim bu arada. Şöyle. Bir kırmızı daha gidebiliriz. Hiç sıkıntı yok.
otuz saniye Google Craft Türk bayrağını bitirmezsen küstüm.
Kan yapma. Yapma. Küs, Türk bayrağını bitirmezsem şu an çok kötü bir şey olabilir. Bekle.
<chuckles> Küstüm ne ya? Ne bileyim oğlum, aklıma başka bir şey gelmedi.
Bir dakika.
Hadi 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 hadi.
Dur dur dur. Tamam. At kafası. Hayır. Hayır düştüm. Bekle bekle bekle. Hop şöyle şöyle şöyle. Bitirdim. Bitiremedim.
Ne?
Ya oğlum. Neyse bir tık aşağıda oldu. Ulan olaya bak ya.
<chuckles>
Anla ki yaşandı. Neyse. Evet şimdi. <laughs> Kanka bu çok kötü. Direkt leş, iğrenç, pislik.
Evet.
Çok kötü bir şey. Arkadaşlar bu arada harbi diyeyim şöyle bir like atın be. Gözünüzü seveyim ya. Ha şeyi de söyleyeyim lan. Söyledik mi onu bilmiyorum ama DLive'de her gün yayın açık arkadaşlar.
Evet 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 evet.
Haberiniz olsun. DLive'a gelmeyi unutmayın. Her gün açık yani. Bu da kötü bu arada. Pu verdim. Yani gelebilirsiniz. Ben her gün hemen hemen ikide açayım. At kafası benden sonra açayım falan. Bayağı devam edik yani. Günlük dört saat falan yayın yapayım.
Uy, güzel yapmışlar.
Gelin.
Ok verdim.
Kanka bu okey.
Oğlum lavın içinde başladım. Bu ne oğlum?
Kanka bu kanka çok kötü ama emeğe saygı.
<chuckles> Bu ne oğlum?
Okey ver okey. Ayıp olmasın kanka.
Ben süper pu verdim. <chuckles>
<laughs> Şimdi bekle bekle.
Ha, emek yok burada. Yani lavı ben de koyuyorum. Buna ok bak.
Bizimki gelince bu kanka bak lav koymayı unutmuş ama.
Buna ok verilir mesela.
Ha patlıyor gibi.
Yo yo var üstte.
Tamam patlıyor gibi.
He.
Buna okey verdik. Yaşasın ırkımız.
Oy!
<laughs> Dur tersine gösterdim. Evet. <laughs>
<laughs> Yaşasın ırkımız ileride.
Kanka epik basıyorlar lan. Aa kötü bastı.
Reis istiyor.
Yaşasın ırkımız.
<laughs>
<laughs> Reis. Eyvallah eyvallah.
Biz baş
<laughs> Şunu çocuk bir de <laughs> reis
Dur dur. Bak bak.
çıldırdım.
Oğuz iki gelsin.
Kanka bu da kötü. Yani poop. Çocuk inşallah şey legend bassın değil mi ona at kafası?
Ben bir şey basmayı unuttum ya.
Allah belanı vermesin at kafası.
Vallahi hakkını helal et.
Olsun. Ben sana legend basacağım. Yeter ki herhangi kimin Türk bayrağı olduğu önemli değil. Senin de olabilir benim de.
<chuckles> Dur bakayım. <unintelligible> Aa, aa bak benimkine çok benziyor bunun yaptığı.
Ulan seninki böyle mi?
He, ben bir de lavda yaptım. <chuckles>
Lava lava. Bakacağız lan şimdi. Bekle dur.
Dur geliyor geliyor benimki geliyor hissediyorum. Aa!
Yaşasın <laughs> ırkımız.
<chuckles> Yaşasın ırkımız, ilerleler ırkımız.
Adam Rickett diye. Ay,
<laughs>
Shut up.
Shut up yazıyor.
<laughs> Güzel güzel. Kaçıncı olacak onu merak ettim ya. Çok merak ettim.
Vallahi dur ben çok merak ediyorum. Kaç kişi var lobide?
Ya bu bu on iki on üç kişi var lan.
Alayına poop bas, alayına poop bas.
Evet evet ben de aban kanka aban.
<laughs>
Güzel olana da pup, kötü olana da pup. Sonuçta troll videosu arkadaşlar bu. Dokuzuncuyum. Kaçıncısın?
Sekizinciyim.
<laughs>
<laughs> Abi demek ki bay-, şanlı bayrağımız bunların şeylerinden yaptığı build'lerden ya zaten kat kat iyi de hani konuyla alakasız olsa bile iyi.
Kanka.
Yabancılara sevdirdik Kuklagraf. Ne düşünüyorsun?
Evet Atka ben sadece on altı kişiymişiz lan.
Harbi mi?
Oo bayağı iyi.
Yarı yarıya çok bak sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten volkan yapsak büyük ihtimalle sonuncu olurduk.
Evet evet bu arada. Çünkü yapamayız. <laughs> Yo çok iyi yapsak da sonuncu oluyor ki.
Evet, evet.
<laughs>
Vallahi çok iyi yapsak. O biz anlamadım. Bizim build battle'ın laneti bu herhalde.
Çok garip ya. Çok inanılmaz bir olay. Aha yine yapayım aynısı tamam mı at kafası yine bak.
Ha yine yapmak be.
Nasıl? Hayır hayır. Bu sefer kanka konuyla bağlantılı yapacak ama. Subliminal mesaj verecek anladın mı?
He.
Bak adam gibi yapacak bu sefer ama bak.
He. Bak tamam, tamam, tamam. Daha çıkmadı.
Kanka Wizard.
Wizard, büyücü.
Kanka kafalı bak şimdi bir tane adam yapacağım tamam mı?
Bak bak.
Kafalığında şey ay yıldız yapacağım. <laughs> Tamam mı? Sen ona artık nasıl yapıyorsan.
Bak şimdi bak.
Dur çimen. Çimen aldık. Hemen zınk zınk. Hop şuradan şöyle bir şeyler.
Bak şimdi ben çok sürpriz bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın lan?
Şşş, sürpriz dedik ya.
Ya oğlum böyle bir şey olamaz ama.
Abi bak ben bu build battle'ın ta build battle'ın build battle'ın taktiğini çözdüm abi.
Evet. <laughs>
Hiç umursamayacaksın ya. Yani ya çok umursayacaksın ya da hiç umursamayacaksın.
Evet evet. Yani mükemmel yapıyorsan kanka mükemmel yapıyorsan umursarsın da biz yapamadığımız için umursamak en iyi seçim yani.
Biz çok umurs
Şimdi kırmızı. Kırmızı. Sonra gene kırmızı. Bak şimdi psikolojik arkadaşlar bu sefer subliminal mesaj yapmaya çalışıyor adeta. Şöyle. Aynen. Aynen bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar yıldızı böyle yapacağım. Hani tam anlaşılmasın diye bir de çok böyle ekstra dışarı çıkıyor. O yüzden çok kalın oluyor. Ondan dolayı böyle yapacağım. Haberiniz olsun. Yanlış anlamayın yani. Zaten subliminal mesaj verdiğimiz için. Kanka kafa çok büyük oldu benim. Neyse bir şey olmaz. Hop şöyle bir şeyler. Kanka şimdi buna büyücü şapkasını nasıl yapabiliriz? Dur.
Aha yaptım ben. Aa yaptım bile.
Harbi mi?
Evet evet.
Nasıl yaptın lan?
Ben büyücü at kafasıyım.
<laughs> Sen büyücü bir at kafasısın. Şöyle. Bir dakika şöyle. Harbiden tam bir subliminal matik oldum bak adeta. Hop şöyle. Sonra şöyle. <laughs>
<laughs>
Çok çok şey oldu. Garip durdu.
İstemeden güzel yaptım. Niye böyle oldu?
Kanka hiçbir bilgim yok. Güzel olsun oğlum işte. Daha fazla etki edersin subliminal bir şekilde. Sıkıntı yok. Yeter güzel olsun. Uy dur dur dur. Odun odun odun. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu böyle tam böyle büyücü şeyleri izliyorsanız tam olacak. Bak şimdi oturacak şimdi.
Şöyle. Şimdi burayı da böyle büyücü topu gibi yapacağım şöyle. Şöyle şöyle.
Uy, Craft neler yaptım ben ya.
Neyse tamam, gözleri koyma ya. Böyle daha güzel.
Chat'e bak chat'e.
Evet mükemmel. Ne o?
Chat'i gördün mü?
Yaşasın arkadaşlar. <laughs> Dur, dur onun yeri gelecek. Onun yeri gelecek. Az bekle lan, <laughs> onun yeri gelecek.
<chuckles> Tamam.
Dur. Poop mu basayım, ne basayım? Poop oğlum, bir şey yapmamış ki herif. Bak bu nice try ama yani.
Ne, şapkası nerede? Ayıp. Dur.
Şapka olmadan büyücü olmaz arkadaşlar. Bu da bir ufak bir not olsun size. Ben poop bastım şahsen.
Hı hı.
Oo, bu böyle büyücü öğretmeni gibi.
O!
Anladın?
Oğlum Harry Potter yapmış oğlum. Ne büyücü öğretmeni?
Hayır, Harry Potter değil kanka bu. Büyücü öğretmeni de değil.
Harry Potter oğlum bak.
Tam yapmaya çalışmış ama bence fena değil.
He.
Ok bas.
Hop.
Kanka üstü çok güzel gözüküyor yalnız. Üstü tam bir büyücü pelerine.
Ya oğlum senin beğeneceğin şey bu mu ya? Ayıptır.
Evet. Hayır, üstü tam bir büyücü pelerini.
Bak şimdi Oğuz Aslan geliyor. Demin bu arada çok iyi tahmin ettim. A, <unintelligible> Dur Legend'ı basayım da unutmayayım bu sefer.
Yaşasın ırkımız. <laughs> Şerefete.
Oy!
Legend bas, Legend.
Ama bir şey diyeyim mi? Sen bir de benimkini gör kanka. Benimki bayağı efsane oldu.
Dur bakacağım. Bakacağım, ona da bakacağım. Dur bir gelsin. Bu kanka bunlar da niye yük ya? LOL no falan yazıyorlar. Oğlum Allah'ım yarabbim.
<chuckles> Sana bir şey diyeyim mi?
Dur bakayım kaçıncı oldu.
O birinci olacak. A!
Oğuz Aslan. Oo.
Sorry.
Oy.
Yaşasın ırkımız.
Oy. <laughs>
<laughs> Irkımız.
Bir dakika. Epic.
Ha!
<laughs> Adamların şu an arkadaşlar zaten psikolojik baskıyı verdik.
Çok iyi.
Yani şu an itibariyle amacımıza ulaştık. Bunları da bir yorumlayalım ama bu güzel olmuş lan.
Evet, evet. <laughs>
Good bu. Kanka hepsine poop basalım ya. Başka türlü olmayacak. Süper poop basma. Beşinci oldum.
Uy!
Üçüncü oldu. Üçüncü oldu. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Yaşasın ırkımız bile bedel.
Irkımız. <laughs> Hadi köyünüze. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Haydi bakayım.
İzlediğiniz için çok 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 teşekkür edik. Yani like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Böyle farklı video fikirleriniz varsa da kesinlikle yorum olarak belirtebilirsiniz. Yani o şekilde insanlara subliminal mesaj verdik ve at kafası üçüncü oldu. Bak hem de gözlerine, hani gözlerin önünde yani, anladın mı?
Oh yeah.
Adamlar kendi verdi oyu yani. Hile mile de diyemezsiniz. Öyle. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Vay vay vay.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.